Herkese merhaba. Bugün fırçala gitsin de Fırçala gitsin de okul şartları altında diş nasıl fırçalanır yapacağız. Diğer videoya 4 like geldi, 5'e gelmedi. Umarım buna da bir 5 like atarsınız ya. Bir de arkadaşlar saat tamı tamına yani bundan bir yarım saat sonra canlı yayındayız. Arkadaşlar yani okula elektrikli diş fırçası götüremem. Bu yüzden diş fırçası. Belki okula diş ipi götürürüz. O yüzden diş ipi. Okula gargara götürebilir miyiz? Yok ya. Durun arkadaşlar, hemen geliyorum. Ve evet, videomuza başlayabiliriz. Maske takmamın sebebi okulda da maske takmıyor muyuz arkadaşlar? Daha çok benzesin. Diş macunu. <laughs> Normalde şunu kullanacaktım. Bir durun, hemen geliyorum. Durun, gelmiyor. <laughs> Arkadaşlar. Emzübillahi. Normalde bunu kullanacaktım ama bunu bitireyim diye yani. Daha bir tane Big Bubble'lı vardı. Keşke o bitmeseydi. O bitse, o bitmese o Big Bubble'lıyı kullanacaktım. Neyse boşverin. Diş macunu. Ve evet. Tuvalettesiniz. Öğle teneffüsü. Tuvalettesiniz. Öğle teneffüsü. Umarım telefon düşmez. Çok büyük risk aldım şu an. Durun ya. Tuvalettesiniz. 40 dakikalık teneffüs. Maskenizi çıkarttınız. Ellerinizi yıkıyorsunuz. Bakın bunu unutmayın. Şöyle. <laughs> Bunu unutmayın. Ellerinizi okulda her zaman yıkayın. Sizin canım takipçilerimin korona olmasını istemem. O yüzden ben şöyle reklam yapmıyorum. Sıktım. Tamamen okul şartları videosu olsun. 20 saniye boyunca olayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ya 20 saniye kuralını uymayacağım. O kadar şey yaptım da.
Durun bir dakika. Tamamdır. Oh, ellerim mis gibi kokuyor. Şimdi fırçalamaya başlayalım. Açıl. Bunu açtık. Şimdi diş fırçamıza su koyduk. Okul şartları altında ıslattık. Sonra fırçalayalım. Oha. Ha. Rezil bir görüntüydü değil mi o? Durun bir dakika. Dişlerinizi fırçaladınız. Şimdi hemen diş ipi kullanalım. Hemen. Hemen geliyorum. Sonuç olarak okulda bence bu kadar fırçalayabiliriz. Ama ben olsam okula gargaramı da götürürüm. Hangisini kullanayım? O piti piti yapacağım. Ha, bir kedi varmış yüze kadar sayarmış yapacağım. Bir kedi varmış yüze kadar sayarmış. Sıfırını atmış 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ya arkadaşlar bu eski, ben bunu kullanmak istemiyorum. Ya. Bunu kullanacağım. <laughs> Tamamdır, kullanalım böyle. Şaka şaka. Oh!
Ah. Ay. Elime. Ah. Puh. Arkadaşlar, ben bir kendime gelip videoyu açacağım. Arkadaşlar, tam bir saat oldu. Ya ben onu hiç kullanmadım. Uy, vallahi ağzımda biraz hala tadı var. Arkadaşlar, işte şöyle bir şey, çok ekşi. Çok ekşi. Hiç tadına bakmadım. Biraz yabancı gelebilir. Bu videoya 5 like gelirse ya da 4 like ya da 5 like gelirse bir tane daha fırçala gitsin gelecek. O havalimanından çıkan şeyle fırçalayacağım. Bay bay. Okul şartlarıyla yaptım. Görüşürüz. Ve artık videoları böyle kapatıyorum. Eski agi ya. Agi ne lan? Eskiden böyle kapatıyorduk. Ama artık böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın.